Lezzet Testi kanalımıza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizleri aşkımla tanıştıracağım. İşte aşkım. Evet, bilenleriniz bilir, ben süt mısıra aşığım. Tek kelimeyle aşığım. Çok seviyorum. Sadece süt mısırla yaşayabilirim ki yaşamışlığım da var yıllar yıllar evvel. Eğer isterseniz onun hikayesini de sizlere anlatabilirim. Evet, sabah öğle akşam süt mısır yiyerek uzun bir süre yaşamıştım. Tabii kendi ülkemde değildim, yurt dışındaydım. Tek başımaydım vesaire, böyle maceralı bir dönemdi. Ve sadece süt mısırla yaşadım. Her neyse. Şimdi onu isterseniz evet daha sonra anlatabilirim ama şu an aşkımla <laughs> ben de yeni tanışacağım. Çünkü bu ürünü arkadaşlar ben yıllardır görürdüm marketlerde. Fakat hep böyle ne bileyim konserve süt mısırı da kullanırım. Yazın zaten bol bol taze süt mısırı stoklarım falan. Bir türlü elime almaya gitmiyordu. Ta ki geçtiğimiz gün A101'de kasaya doğru ilerlerken hemen yan tarafta rafta bunu 9 lira 95 kuruşa görene kadar. Evet. Baktım böyle göz göze geldim. <laughs> Dedim ki seni almadan çıkmayacağım buradan. İşte aman Allah'ım. Şu görüntüye bakın. Süt mısırı kimler seviyor? Hemen yorumlara yazsın arkadaşlar. Ama benden daha çok seviyor olamazsınız. O konuda çok iddialıyım. Evet, bu nasıl bir paket? Şöyle şuradan açılıyor mu acaba? Yok, açılmıyor. Bunu da kesmem lazım. Vakumlu yani. Evet, buluşmaya saniyeler kala. Ay, hemen koklayacağım, dayanamayacağım. Oo, koku güzel. <laughs> Süt mısır konusunda uzmanlığımı ilan edebilirim. Aman Allah'ım, plastiğin şekline bakın, mısır şeklinde kalmış. Arkadaşlar şu an ağzım sulandı. Çok fena. Bir an önce yemem lazım bunu. Bismillah diyorum ve tadım testine başlıyorum. İlk defa kendi pişirmediğim, başkasının pişirdiği ve paketlenmiş halde olan bir süt mısır yiyorum. Yani ilk defa böyle paketli, vakumlu bir süt mısır yiyorum. Hem lezzetli hem de bir yavanlık var. Bir de tuzu çok az. O yüzden tekrar tadımlayacağım. Doğru yorum yapmak istiyorum. Evet, yoruldum ama <laughs> değerlendirme ve yorum kısmına geçebiliriz arkadaşlar. Öncelikle hemen şunu belirteyim. %100 yerli yazıyor. Bu bir. İkincisi içindekiler kısmında tuz olduğu da yazıyor ve ben birazcık tuzlu olmasını bekliyordum. Neredeyse hiç tuz yoktu. Yani belki tabii ki de içerisine tuz katılmış olabilir fakat ben hiç hissetmedim. Yani neredeyse tamamen tuzsuz bir mısır yedim. Ama ona rağmen bayağı bir cebelleştim ama o koçanı tamamen bitirdim.
Malum dişlerimiz artık çok sağlam değil. Sizler böyle, daha doğrusu işte genç arkadaşlarımız var biliyorum, çok fazla izleyen. Dişlerinizin kıymetini bilin diyorum. Her neyse. <laughs> Bu da 3 gün içerisinde buzdolabında saklanmak koşuluyla sanırım tüketilebiliyormuş. Şimdi eğer aramızda böyle izleyen hamileler falan varsa, canları böyle benim gibi acayip her daim mısır çekiyorsa, Ocak ayında, yani kış mevsiminde Ocak ayında şu süt mısırı şu paket sayesinde yiyebiliyorsanız daha ne diyeyim, ne olsun. Şimdi arkadaşlar artık ben süt mısır konusunda uzmanlığımı ilan etmiş sayabilirim kendime. O yüzden eğer tuzlarsanız kesinlikle değerlendirmem çok güzel. Benim gibi hiçbir şey eklemeden, tuzlamadan yerseniz de fena değil. Neden fena değil? Yani mısırın tabii ki de lezzeti var ama belki artık böyle uzun süre plastiğe temas ettiği için mi bilmiyorum. Böyle bir yavanlık geliyor. Ama benim gibi mısırı çok seviyorsanız hiç umurunuzda falan olmuyor. Gayet güzel katır kütür yiyorsunuz. O yüzden çok güzel diyorum. Ve sonraki videolarda görüşmek üzere ama bana isteklerinizi yazmayı unutmayın. Unutmadan söylemişim bilmiyorum. A101'den aldım. Çünkü soruyorsunuz her videoda. Söylememe rağmen soruyorsunuz. O yüzden söylediysem de ikinci kere söylüyorum. Hatta şimdi 3 olacak. A101'den almıştım. Sonraki tadım testi videolarımıza görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.